Yeni bir vlogdan hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Louise'le Louise biraz çekinyen. <laughs> <laughs> Değil aslında. <laughs> Bilmiyorum neyse yani. Şimdi gidiyoruz. Bir para değiştireceğiz. Ee, bana bilet aldı. Yarın için Rio'ya bilet aldı kendi kartından. Para bozduracağız. Ben ona e, parasını geri vereceğim. Yani bozdurduğum fayla 50 50 RL'li buradan Rio'ya en bileti bulduk. Yani sabah 7'de varmış. buçuk 2 gibi de muhtemelen Rio'da olacağız. Öyle tahmin ediyorum. <laughs> Abi elinde tutarken bunu dikkat et falan dedi. Böyle hatta bileğine bağla, bileğime bağladım. Böyle gidiyoruz. Oh, God bless you. <laughs> Take care, please, because of you asking for the people who stole you. Don't stay walking like you live on Okay, okay. Neyse biraz etrafı gezeceğiz. biletimizi aldık, biletimizi aldık. Tiete Terme is closed here, right? Yes. For that, for that, and I'm walking 10 minutes or no, it's walking. It's impossible. Ah, okay. I, I prefer you go by Uber tomorrow morning because the Uber will spend 10 reais. Okay. I prefer. Okay. Because you you need to if you if you go by by subway you need to walk until subway. Uber the difference it's five reais more. I prefer. Okay. mı çok yüksekte tutmamamı söyledi. Çünkü arkadan gelen elinden alıp gidebilirmiş dedi. <laughs> Hadi otobüs geldi. Buna binmeyeceğiz. Okay. Okay. You going in real no. no. Just if it's possible, you get a friend to go try for. bir otobüs turu yaptık kısa şehir bir turu. Şimdi bir exchange arıyoruz. Bir para değiştireceğiz. Benim Louise'e bir 50 lira borcum var. Yani 50 lira işte anlayın da. Ee, 50 lira borcum var onu vereceğim. Ondan sonra bir tane bir tane internet yani bir tane bir tane hat alacağız buraya ait en azından yani internetin ve ne bileyim gerektiğinde Falan arayıp konuşabileceğim şey olsun diye. Evet her yerde böyle yatan insanlar falan görebilirsin abi. Şöyle... Kamerayı böyle tutmamın gerektiğini söyledi ama nasıl çekim yapacağım yoksa? Değil mi arkadaşlar? Nasıl çekim yapacağım yani? Ama bazen o kadar sıkı ki bak elim karınca şey. <laughs>

Bakalım. Şimdi kartı böyle herhalde her yerden bulabiliriz. How much paid this one? I paid 15. 15. 15 reais. Okay. Arkadaşlar şimdi aldık. Bunu hattına hmm. değiştireceğiz. E, bak. But... İnem yok. E, you have it.

Taktım ha. Kartın da de kartın da iyi bari ya. Nereye koyacağım? <laughs> Kameramı yeteri kadar ya arkadaşlar böyle çekim yapmamın nedeni çok fazla elimden uzaklaştırmamı istiyor Luis. Ee, sıkıntı olabilir. Her an elinden alabilirler. Bir de e, daha böyle e, nasıl söyleyeyim? Yakınında tutmamı istiyor. Senin için problem olabilir diyor. Aa, o yüzden. Ben de böyle. Şu an bir abimin içindeyiz. O yüzden herhalde rahat rahat böyle çekebilirim. Neyse kartımı koyacağım bir yere. Şimdi nereye geldik? Okey. Benim için hattı güncelliyor. Yani onaylayacak galiba. Hattı kardeşinin adına aldı galiba. Çünkü uluslararası bir kart almamış olacağım şu an. <laughs> <yedir> <laughs> Kütüphaneye evet, gelmişler arkadaşlar. <laughs> i̇stemeden olsa yani ben ben istemeden de olsa böyle bir yer geldim kütüphane abi çok güzel. Şöyle bir yer. Aha kütüphane Necder yası var arkadaşlar.

<laughs> <Okay. Arka, gülüyor> Benim taksileri görüyor musunuz? Şu tarz. Bu taksiler çok pahalı. Havaalanından arkadaşın evine 120 lira istedi. 120 real. Yani yaklaşık bizim paramızla birlikte. 300 lira falan istedi. Ben Uber'le geldim. Uber'e 60 lira para verdim. Yani 60 lira da zaten yaklaşık 200 Ben 200 lira vermiş olabilir. 170 lira falan. Só tem bom professor, um bom mestre que instruções apropriadas, talvez daqui a alguns anos é um O dia quem ah, sabe, né? Mas é mais por ter estar aberto o diálogo, né? Você vai dialogando e a gente vai não, mas não é fácil. Eu tava, aquele é Eu ele... é uma foto que ele acampou. É. Eu sou urbano, cara, eu não consigo esse negócio de acampar. Eu fiquei dois mais que dois dias eu já quero vir embora. Eu quero quero matar no acampamento. Don't you understand? Don't Não. Não, eu não No, I don't understand. Nothing. arkadaşlarla bir yere gideceğiz, oturacağız. Bir şeyler iyi içeceğiz muhtemelen. Böyle bir şey. Ben götürüyorlar ama nereye gittiğimiz konusunda bir şey söylemiyorlar. Yani. Hepsi Portekizce konuşuyor. Ben burada hiçbir şey. Ha, okay, okay, I'm, I'm fine. Poetic virus, poetic virus. Ah, ok. É, e o seu nome? What's your name? No. Tuco. Ele não fala português. What's your name? What's your name? É Taco. Taco. Lito. Leo Sim. Uh, Satisfação. está sa é, me ah, totalmente à vontade. É. Pode okay. ler, pode folhear, desdobrar, é vamos falar um pouco sobre. Esse daí é um Zine Poesia, um livreto de poesias meu. Eu sou um MC, sou um poeta, ali da Zona Leste. Não é por, tem que falar, eu não li no alguns versos aí para poder me locomover artisticamente pelo centro de São Paulo. E através desse livreto que eu faço isso. É um trampo bem simples. Me social activist. Não, é um acaba. A poesia minha é totalmente autoral. Para contar. Para contar sobre o que eu tô dizendo. O valor dele é totalmente colaborativo. É quanto vocês acharem que vale ou quanto vocês puderem fortalecer. Pode ser pago pelo Pix, mas caso não tenham nada e queiram ler, ou caso queiram acorrer uma poesia para vocês, posso fazer isso com maior satisfação. A finalidade desse trabalho é central ajudar a lançar meu primeiro projeto musical com o Canton Rap, mas também eu sou um artista dependente, e não tenho produtores, não tenho gravadora, e a forma de eu conseguir lançar todo esse corre vai ser através desse livreto. E é isso, pô. poderia ser para comprar cachaça, cachaça também, mas é para lançar <laughs> a música. E é isso, eu espero que vocês tenham entendido. Mas é, é um ótimo trabalho, viu? Vocês vale, são de onde? Parabéns, eu sou daqui de São Paulo mesmo. O centro? É, eu moro no Borretino. Pode crer. E você? Ele é, ele é da Turquia, ele não mora Turquia, aqui. Turquia, tá? incrível. É, okay. ele o tá ali Né? É, evet, abi, soka a né? Yani, daha da o e, bakın. Fony, fony Şurada güvenlik polis şeyi ne? var orada. É isso, É legal. Abi, e, abla. Não, São Paulo é assim. A diversidade em São Paulo é muito grande. insanlar böyle kayak mayak falan yapıyorlar. Oturuyorlar, eğleniyorlar falan. Böyle burada. Biz arkadaşlar işte çıktık. Böyle oturuyoruz. Herkes böyle. Herkes böyle takılıyor. Güzel. Şarjım bitiyor bu arada. Bu da böyle bir gündü. Arkadaşlar dışarı çıktık falan eğlendik. Neyse change yapacaktık. Para değiştirecektik. Parayı değiştirmedik. Umarım giderken değiştiririz artık. Bilmiyorum. Neyse kart falan aldık. Kartı açtık. Ama şey yapamadık galiba. Daha internet yükleyemedik. Bakalım yükleyeceğiz herhalde ya. Bir eve gidelim. Bir internetten falan bir şey yapmamız gerekiyormuş. Bilmiyorum. Neyse yapacağız yani.